Covid-19 salgınının geldiği nokta, sağlık emek ve meslek örgütleri tarafından açıklanan vaka sayıları, sağlık emekçilerinin ve hizmet alanlarının her gün, her dakika yaşadığı ve aktardığı sorunlar salgının artık kontrol edilmediğine işaret etmektedir. Test, temaslı tedavi algoritmalarının bilimsel yaklaşımlarla uyuşmayacak şekilde değiştirilmesi, sağlık ve sosyal hizmet emekçilerini korumaktan fersah fersah uzak sağlık ve sosyal hizmet politikaları, salgın kontrolü için alınması gereken önlemlerin ısrarla hayata geçirilmemesi, salgının sonraki süreçleri için ise kaygılarımızı çok daha fazla arttırmaktadır. Bu durum tabii ki sendikamıza düşen sorumlulukları da arttırmaktadır. Sağlık ve sosyal hizmet emekçisi sayısındaki yetersizlik sınıra dayanmıştır. Sağlık alanındaki salgın hizmetleri sağlık emekçilerinin olağanüstü çalışmaları ile gerçekleşmektedir. Sağlıkta dönüşüm programının bir yansıması olarak sağlık hizmetleri zaten yıllardır en az çalışanla yürütülmeye çalışılmaktadır. Normal dönemler için bile çok yetersiz olan sağlık emekçisi sayısı OECD ortalamalarının çok altındadır. Örnek vermek gerekirse 100 bin kişiye düşen hekim sayısı OECD ortalamasında 348 iken Türkiye'de 100 bin kişiye düşen hekim sayısı 187'dir. Yani neredeyse OECD ortalamasının yarısı kadardır. Başka bir örnek verecek olursak 100 bin kişiye düşen ebe hemşire sayısının OECD ortalaması 938 iken Türkiye'de 100 bin kişiye düşen ebe hemşire sayısı 301'dir. Yani OECD ortalamasının 3'te 1 oranındadır. Normal zamanda bile sürdürülemez olan bu durum pandemi gibi çok daha özgün ihtiyaçları barındıran bir ortamda daha da ihtiyacı daha da arttırmaktadır. Sağlık emekçilerinin korunabilmesi, hizmetlerin doğru şekilde planlanabilmesi için salgının ilk gününden itibaren sağlık emekçisi sayısının arttırılması gerektiğini defalarca ifade ettik. Ancak sağlıkta dönüşüm programından daha az emekçiyi daha çok çalıştırıp sömürüyü arttırma politikalarından bir adım geri adım atmak istemeyen iktidar mevcut sağlık emekçilerine yüklenmekte ısrar etmiş, çözüm olmayan komik rakamlardaki atamaların ilerisine gitmemiştir. Bugün sağlık emekçilerinin birçok sorunu da bu politika ile doğrudan bağlantılıdır. Sağlık emekçisi sayısının yeterli oranda arttırmamak demek, sağlık emekçilerini uzun saatler, arka arkaya yorgun şekilde çalıştırmak, salgın döneminin gereksinimi olan dinlenme olanaklarının arttırılması, mesai saatlerinin kısaltılması, 24 saat çalışmanın kaldırılması gibi önlemleri uygulanamaz hale getirilmesi demektir.
Yıllık izinlerin kaldırılması demektir. Sağlık emekçilerine test yapılmaması demektir. Az test demek enfekte sağlık emekçilerinin o kadar az tespit edilmesi demektir. Temaslı sağlık emekçilerinin, hatta pozitif sağlık emekçilerinin çalıştırılması demektir. İdari izinli sayılması gereken risk grubu sağlık emekçilerinin canları pahasına zorla çalıştırılması demektir. Hamile olup enfekte olan sağlık emekçisinin yerine yine başka bir hamile sağlık emekçisini koymak demektir. Sağlık emekçilerinin açık kapatmak için bir gün oraya, bir gün buraya güvensiz şekilde görevlendirilmesi, yani salgının yayılım riskini de arttırmak demektir. Yani ne olursa olsun yeter ki çalış demektir. Zaten zor koşullar altında çalışan sağlık emekçileri tüm bu süreç boyunca yorulmuş, tükenmiş, yıpranmış, sağlığından, canından olmuştur. Toplu şekilde istifalar, emekli olarak alandan ayrılmalar giderek artmaktadır. Artık bu yolun sonu gelmiştir. Diğer ülke örneklerine baktığımızda salgın boyunca sağlık alanını takviye için emekli olan sağlık çalışanlarını dahi göreve çağırmışlardır. Ancak Türkiye'de bu yapılmamaktadır. Türkiye'de ataması yapılmayan yüz binlerce sağlık emekçisi var. Hukuksuzca ihraç edilen, güvenlik soruşturmaları bahane edilerek göreve başlatılmayan binlerce sağlık emekçisi var ve göreve çağrı beklemektedirler. Artık bu adımın atılması ertelenemez bir zorunluluktur. Benzer bir durum sosyal hizmet emekçileri için de geçerlidir. Sosyal hizmetler alanı da yıllardır yetersiz sosyal hizmet emekçisi ile hizmet verilen, bakanlık yapılanmasına geçiş ile hizmetlerin de arttığı ancak aynı oranda güvenceli istihdamın arttırılmadığı, yoğun iş yüküyle hizmet verilen bir alandır. Hali hazırda devlet desteğine ihtiyaç duyan kesimlere hizmet veren, toplumun önemli sorunlarının çözümünde önemli görevler yüklenen sosyal hizmet emekçilerinin görevleri ve riskleri pandemi döneminde ise daha da artmıştır. Pandemi dönemi ile ekonomik, sosyal sorunları olan son derece artan halk kesimleri sosyal hizmet emekçilerine başvurmakta destek beklemektedirler. Bugün pandemi dönemiyle beraber pandemi dönemiyle ekonomik sosyal sorunları son derece artan halk kesimleri sosyal hizmet emekçilerine başvurmakta, desteği ısrarla destek sunulmamaktadır. Sadece ekonomik destek talebiyle yapılan başvurular dahi kat be kat artmıştır. Gerekli olan istihdam yıllar boyu sağlanmamış, pandemi ile de artan ihtiyaç giderilmeden gerekli koşullar ve önlemler sağlanmadan yoğun şekilde çalıştırılmakta, hatta 7, 10, 14 günlük kesintisiz mesailer boyunca aylardır yatılı kurumlarda kalmaya zorlanmaktadırlar.
Bakanlık raporları dahi kurumun en önemli sorunlarından birinin çalışan eksikliği olarak ifade etmekte ancak çözüm oluşturmamaktadır. Güvencesiz çalışmayı sürdürmenin dayanağı bulunmamaktadır. Pandemi dönemi tüm dünyaya neoliberal, kar odaklı sağlık ve sosyal hizmet modellerinin çöktüğünü, halk sağlığını korumaktan uzak olduğunu, sağlık ve sosyal hizmetlerde kamusal hizmetlerin ne kadar önemli ve hayati olduğunu tekrar hatırlatmıştır. Türkiye'de de neoliberal politikaların etkisiyle kamu hizmetleri giderek özelleştirilmiş, sağlık ve sosyal hizmet alanı gibi tamamen özelleştirilmeyen hizmetler ise kısmi özelleştirmeler yolu ile bu hizmetler piyasaya açılmıştır. Bu kurumlar şirket mantığı ile çalışılmaktadır. Bu politikaların en önemlilerinden birisi de kamuda kadrosuz, güvencesiz çalışmanın yaygınlaştırılmasıdır. Pandemi süreci sağlık ve sosyal hizmetlerin bir ekip işi olduğunu, ekibin her bir parçasının emeği ve katkısının vazgeçilmez olduğunu bize bir kez daha göstermiştir.